Haydi başlayalım. Gördüğünüz bu dosyayı açıklama kısmında sizlerle paylaştım. Oradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra yapmamız gereken ilk şey uygulamalar kısmına C M D yazmak. C M D kısmına ipconfig yazıyoruz. Aratıyoruz. Sizin burada şu kısımda I P'niz gelecektir. Ben kendi I P'mi sansürledim görünmemesi açısından. Ondan sonra yine Windows'a bastık. Denetim masasını açtık. Denetim masasından ağ durumunu ve görevini görüntüle dedik. Bağlantılar Ethernet'e geldik. Özellikler dedik. İnternet protokolü sürüm dördün özelliklerini açtık. Burada otomatik olarak bir I P adresi al vardır. Normalde şu sayfada sizde otomatik olarak bir I P adresi al kısmında başlayacaktır. Bunu kendi gireceğiniz I P adresini kullansa yapıyoruz. Ve C M D'de bize gösterilen I P'leri buraya kopyalıyoruz. Altta da şu D N S otomatik olarak al işareti gelecektir. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullanıp seçiyoruz ve bir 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 sıfır sıfır bir olarak ayarlıyoruz. Tamam diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Evet diyoruz, kapatıyoruz. Ardından ikinci adımda da açıklamalar kısmından indirdiğiniz bu dosyayı açıyoruz. İlk başta service remove nokta C M D sağ tık yönetici olarak çalıştır. Evet diyorum. Burada Enter'a basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Enter'a bastıktan sonra service install türk telekom nokta C M D'yi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Burada da Enter'a basıyoruz. Bunu da Enter'a bastıktan sonra otomatik kendisi zaten kapanacak. Ondan sonra iki any country D R S nedir nokta C M D'yi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Bunu kapatmıyoruz. Bu bu şekilde açık kalıyor. Dosyayı kapatabiliriz. Discord'u açıyoruz. Ve artık Discord'umuza V P N olmadan giriş yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, artık Discord'umuza V P N kullanmadan rahat bir şekilde erişebiliyoruz. Hepinizi açıklamalarda linki bulunan Discord sunucuma davet ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Görüşürüz.